Ve Rise Online. Merhaba Rise Online. Millet gitti 60 level oldu. Biz daha karakterimizi anca oluşturduk. Sqadii'mizde oyuna başlayıp bu serüvende biz de varız demeye geliyoruz. Ve bugünü tarihe yazıyoruz. Sqadii'miz oluştu ve koşuyoruz. Nereye koştuğumuzu bilmiyoruz. Az önce karakterlere böyle tutuyorum. Sağ tuş falan yapmaya çalışıyorum. Meğer bunlar da benim gibi oyuncuymuş. Adamı NPC sandım yalan. Quest diyor. Quest'i kabul ediyoruz. Bayağı zorlanacağız ya. Pes et. Yok abi, ne pes etmesi, dur. Şuna ne yapıyor? Aa! Bak bu çok iyiymiş ha. Kendi kendine gidiyor. Güzel. Gitsin bakalım. Direkt Town'daki Agatha diye bir karıya getirdi. Karı dedim pardon, bayana <laughs> getirdi. Şurada bir sürü görevler var abi. Şunları alacağız. İşin mantığını çözdük ama. Görevin az önce tıkladığımız yer yok mu? Yok. Heh. Bak. Şuraya tıkladığında kendi kendine gidiyor gitmen gereken yere. Bunu çok iyi yapmışlar. Yabancı olduğum bir oyunda bu müthiş bir özellik. Koşuyor kendi kendine bak. Metresini de gösteriyor orada. Elimle gösteriyorum yalnız. Şu hacıya gideceksin diyor. Health potion, mana potion. Aa, şuradan arrow. Ama hiçbir şey alamayız. Para yok ki. Var. Şuradan bir 3000 tane. Dur oğlum, alamadım ya. Pot. Pot nerede? Bu kim? Bayağı zorlanacağız ya. Aa evet, potçudan potu aldık. Bak bunları tamamlamadığımızı söylüyor. Bas saat işaretine. Dur. Bas saate. Bas. Dur lan. Kim abi bu? Dorion. Ha bak kafasında ünlem. Tamam ya, görevi buradan almıştık. Açıl abi. Tamamla. Tamamlama. Basic Knife. Sistem iyi ama. Her aldığın görevde şu işaretine tıkladığında yanındaki saat gibi bir şey var. Ona tıkladığında o seni götürüyor. Bunu ilk başlarda bayağı işimize yarayacak bu iş.
Ne demiş? Stone demiş. Adrenalin Potion demiş. Bu NPC'ye gelip şuradan bir tane Stone. Bunu aldım. Bak şimdi. Adrenalin Potion lazım. Bastım buna. Bastığında sprint midir nedir artık adı. Kendi kendine koşuyor. Buraya gelip Adrenalin Potion'u da aldım. Gene şu beyefendiye gidecektik. Hanımefendi miydi? Beyefendi miydi? Birazcık karıştırarak. Ha bak çok iyi. Bu görevcinin başına geldiğinde sol sağ yapmana gerek yok. Direkt şu yanına gel. Hiçbir şeye basmana bile gerek yok. NPC'yi tutma. F'ye bastığında direkt görev ekranını açıyor. Direkt tamamla. Tamamla deyip geçebiliyorsun. Şimdi basık knife. Yine aynı şekilde. Ünlem gösteriyor. Dur abi ya. Şunu mu çıkartmamız lazım? Evet. Değilmiş. Basic knife. Bunu artı 2. Ha, bunları artı 2'ye basmam lazım. Knight'tan bildiğimiz için bu haritaları yani aşağı yukarı da aynı yapmışlar gibi. Benziyor yani. Oldukça benziyor. Anvil. Sen Anvil mıydın? Sen de benim quest bow'larımı yakacak mısın? He? Mahvedecek mi beni? Senden iyi anlaşacağız adamım. Bunu biz neyle basacağız? En ucuz kağıtla basarız herhalde. Ya da var mı üstümüzde bizim kağıt? Ha? Evet. Hangisiydi lan bu? Common Upright Scroll. Aç abi. Ha şu. Ne oldu? Aa, param yok. Yo var. Aa, 10 kaymış. Param yok lan. Fakirlik diz boyu. Şimdi oyuna girdiğimiz ilk doğduğumuz bölge bu bölge. Bu NPC'yi anladık. Bunda böyle sağına soluna tıklayarak görevlere gidebiliyorsun. Bir de şurada NPC var. Şimdi eşyalar falan almamı istedi benden. Eşyalar almaya para olmadığı için şurada bir NPC daha fark ettim. Burada da kafasında quest yazıyor. Muhtemelen onda da bir sürü görev vardır. Şunları çıkartıp bow'umuzu takıp ilk okçuluğumuza başlayacağız. Bak kafasında bir sürü millet bekliyor bunun. Demek ki görevi var. Evet abi, avlanma vakti. Hemen şunları alıp bakayım. Aynen öyle. Bak bunda da koşa koşa gidiyor. Ben bunlara biraz yapayım. Mantığı hep beraber çözdük daha doğrusu.
Bundan sonrasını deneme yanılma yöntemiyle egzantrik şeyler görürsem atarım. Koskoca wormlerin girdiği şekle bak. Ve öldün sen. Felfecir bakalım burada da var mı felfecir? Ama güzel. Efekti güzel. F ile direkt açıyorsun da bunun oto kutusu yok mu ya? Hani parayla mı alacağız acaba onu da? Aa, kutu bende. Çok iyi ya. İtemde aha Dex basılı bir şey çıktı. İyi abi. <coughs> İyi abi. Kesiyoruz da biz. Ha 5 olmuş ya. Tamam, daha ne kesiyoruz biz? Sonra Sandworm. Bas şuna. Bak gidiyor kendi kendine. Hadi koş. Evet. Çok ince bir bilgi veriyorum. Bir anda yani tek seferde 5 görevden fazlasını alamıyorsun. Bak görev al dediğimde 5 görev aktif alabilirsin diyor. Knight'ta daha fazlaydı. Burada böyle bir sınırlama getirmişler. Fark etmez. Young Amping öldür. Öldürürüz. Sen beni oraya götür. Ben burada çayımı içerken o kendi kendine gidiyor. Koş Sqadii koş. Seninle biz neler yapacağız koş. Ben burada premium almadım. Çünkü premium'un daha ne işe yaradığını bilmiyorum. Premium'un neye katkı sağladığını bilmiyorum. Birçok insan da bilmeyecek bunu. Direkt böyle premium alıp da saldırmaktansa daha böyle sakin, daha relax, daha anlaya anlaya premiumsuzla premiumlu olan arasındaki farkı anlaya anlaya oynamayı tercih ettim. Belki de yanlış yaptım. Young Hank. Öldün sen. 100 canım varmış ama yamuldun dostum. Bana para ver. Sağ ol. Oo, geyik öldürtüyor lan. Öldürürüz abi. Uzaktan uzaktan öldürürüz. Otokutu da almadım ben. Elle kutu açmanın ne demek olduğunu bilmeyen otokutunun rahatlığını anlamaz. Zaten nasıl alındığında henüz bilmiyorum. Hiç bakmadım. Sadece oyuna girdim. Herkes gibi ilk başta ne yapılması gerekiyorsa onu yapma taraftarı oldum. Bu geyikler beni öldürür. Şu anda çok güçlü bir yaratık mı kesiyorum acaba? Bilinçsiz bilinçsiz avlanıyoruz. Al kutuyu. Müzikleri gerçekten güzel. Bu oyunu müzikleri açık oynamanızı şiddetle tavsiye ederim. Ama öncelikle bilgisayarınızı güçlendirmeniz lazım. Görevlerden ilk takılarımı elde ettim. Dex 3 veriyor. Dex adı altında ne veriyorsa takacağız zaten. Şimdi bizim bir tane NPC bulmamız lazım. Yani şu üstümüzdekilerini satabilecek. Şurada bir NPC vardı değil mi?
Evet. Şuradaki NPC, şuradaki çerçöpü satıp üstümüze biraz coin elde etmemiz lazım. Nasıl satacağız lan? Ha, şurada sat var. Umarım milyarda bir görülen bir eşyayı satmıyorumdur. Hiçbir şeyden habersiz satıyoruz. Sat hadi. Heh, sat. Görevlerden aldığım, yani şu tohumdaki görevciden aldığım kıyafetleri giydim. Böyle orman korucusu gibi bir şey oldum. Asıl olayımız U harfine basıp 28 tane biriken stat point'imizi direkt şuraya 28 yazdığımızda herhalde veriyor. Uygula diyoruz. Aynen bak. Böyle tık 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 yapmaya gerek yok. Bak kendi kendine verdi. Bir tane kaldı. Niye vermedi bir tane? Ha, bitti. Şimdi az önce öğrendiğimiz şeylerden bir tanesi. Elimdeki bow'un AP'si çok düşük. İlerleyen levellerdeki görevlerde umarım bana çok güzel bir bow vermiyordur. Çünkü ben şurada NPC var. Silah satan bir NPC. Şu arkadaş. Şurada kendisi. Ondan bir tane paramın yettiği kadarıyla bir tane yüksek ataklı bow alıp üstümdeki kağıtlarla ona upgrade yapacağım. Çünkü yaratıklara solucana molucana 10-20 demeç atıyorum. Sqadii onu hiç sevmedi. 5100, 9900. Ne kadar? 5000 para var. Şu arkadaşı alırım. AP'si 20'ymiş. Hadi hayırlısı, aldık. Sonra şuradaki babacana gideceğiz. AP'yi ne fark ettiriyor? Fiziksel hasar 14, 23. Bayağı fark etti. Ulan gitti 5K'yı boşa verdik var ya. Neyse, upgrade'imizi yapalım. Biraz daha arttıralım onu. Artı 2. Short bow. Artı 3. Oğlum 22 AP oldu. Ne fark etti? Boşuna bastık ha. Vallahi boşuna bastık da. Sat deyip şu üstümüzdeki dandik eşyaları satıp coin coin'dir diyor. Yolumuza devam ediyoruz. Hadi gidelim. Oduncu yaparım. Ne göreviymiş bu? Sittik topla diyor bana lan. Dur. Hadi götür beni. Toplarız. Bu tip şeylerde, yani toplama görevlerinde evet otokutu lazım. Ama az önceki lafımın arkasındayım. Elle kutu açmayı bilmeyen otokutunun rahatlığını hiçbir zaman anlayamaz. Önce oyunun detayına kadar bilelim, ondan sonra alırız yardımcı şeyleri. Stick bitti. Bilmem ne öldür diyor bana. Öldürürüz.
Ha, öldürmüşüz zaten. Bunları öldürmemiz gerekiyormuş. Pardon. Ben diyorum niye gitmiyor? Işınla bizi kaptan. Bazı görevleri yaparken gerçekten arkadaşlara ihtiyacın var. Şu görevi kendim yapmaya çalıştım ama oldukça zor ölüyor. Burada bir parti kalmış. Hiç masraf olmadan çok azıcık masraf yaparak hemen 2 dakikada görevleri bitirebilme imkanım varmış. Demek ki bu oyun her zaman solo olmayacak. Daha oynamaya başlayalı kaç saat oldu? 3 saat oldu. Daha 3 saatte premium'un eksikliğini hissetmeye başladım. Bak şu Big Tail denen yaratıklardan Smoch mudur, Smot mudur? Şöyle bir şey çıkması lazım. Bundan 10 tane topla diyor. Toplayamıyorum. Neden? Çünkü çıkmıyor. Muhtemelen premiumlu olsaydım daha fazla çıkacaktı. Premium'a ihtiyaç duyma sebeplerinden bir tanesini bulduk. İkincisini bakalım ne zaman bulacağız. Big Tail, seni premiumsuz çıkartacağım ya onu. İnşallah tabi. Pazarda satabileceğimiz ilk şeyi bulduk galiba. Big Tail. Burada market nasıl kuruluyor? Ona dair hiçbir fikrim. Ha, ticaret. Merchant. Self merchant. 3 tane. 12K. Kabul et. Ve ilk pazarımız. Satabilecek olduğun, Moradon'da satabilecek olduğun, yani satabilecek olduğun şeyi bulduk. İlk görev itemin ya Stoma çıkmıyor arkadaşlar. Bundan binlerce çıkartıp para kazanabilirsiniz. Korktuğum beşime geldi. Yufka yürekli diye bir görev var ve bak burada ne var. Saldırı gücü 27, zehir hasarı 56 olan bir silah verecekmiş bize. Biz gittik bütün parayı elimizdeki bu dandik saçma sapan bow için harcadık. Tecrübe, tecrübe, tecrübe her şeyden önemlidir. Ve burada akıllandım. Lan bir yaratığa vuracaktık. Bütün slotu üstüme çektim. Öleceğim burada ya. Bir şey göstereceğim. Bir tanesini öldürmeyi başarabilirsem göstereceğim yani. Neyse durduğumuz yerde vuralım. Savaş veriyoruz. Resmen savaş veriyoruz ve öldü. Bak, Sitting Shell diye bir şey çıkıyor. Bunları akıl payı olsun diye aldım, kenara koydum. Şu stomaçları toplayamadım. Çıkmadı yani. Çok da uğraşmak istemedim. Saatlerce ona veremem. İlerleyen levellerde daha rahat keserim o incik boncuk yaratıkları ben. O zaman toplarız. Buranın elması gibi bir şey herhalde o. Neyi toplamamız gerekiyorsa artık çıkmıyor.
Şöyle ismini, tipini, şeklini değişik gördüğünüz şeyleri bankaya koyun. Ne olduğunu bilmediğimiz için ileride lazım olabileceğini düşünüyorum. Oyunun bedava verdiği o bovu almış bulunmaktayız. Sürekli görev açılıyor. Potsuz kalmıyorsunuz. Oyun bir yerlerden sürekli pot vermeye devam ediyor. 29 ataktan 35 AP'ye çıkıyor ve çerimizi çöpümüzü satmaya gidiyoruz. Knight'ta da böyleydi. Rise'da da böyle oldu. Elimize aldığımız bow bizi adeta bir çılgın okçuya çevirdi. Çok seri kesmeye başladım. Bak bunların küçüğünü kesemiyorken şimdi bu white'ları çatır çatır kesip bunlardan çok seri çıkartmaya başladım. 3 tane vardı, bankaya koyduydum. Bundan bir tane daha çıkartmam lazım. Ve ayrıyetten kesin bir işe yarar diye toplayın bunları bir kenara koyalım dediğim Stingy Tent midir nedir var ya. Nerede o? Bak şurada gösteriyor. Şunlardan aldıydım. 8 tane olduydu. Onları da bankaya koydum. Onlardan da 2 tane çıkartıp yoluma bakacağım. Şu psikopatı da keseyim. Bundan da çıksın. Buradan gidelim. Her şey itemde bitiyor abi. İtemde. Tam da dediğim gibi oldu. Muhakkak canavarların içinden çıkan böyle renkli, rünklü, incik, boncuk şeyleri sakın ha sakın NPC'ye satmayın. Şüphelendiğinizi atın bankaya. Muhakkak ki ilerleyen levellerde görevini kesinlikle veriyor. Bir daha çıkarmak zorunda kalmayın. Pazarda mazarda satan da bulamazsınız. Millet kendi görevini yapıyor çünkü. Kimsenin aklına satmak matmak gelmez. Aman diyeyim, boşuna zamanınızı harcamayın. İçinden çıkan coin çok az. Ya da bana az geliyor. Zor bela 10 level oldum. Burada skill açmak var mı? Bak onu bilmiyorum. 11 level olduğunda bakacağım. Şuradaki Archer'daki şu şeyi açabilecek miyim? Eğer açamıyorsam skill açtırma diye bir şey olacaktır. Onu arayacağız artık. Kaç saat ararız. Nerede buluruz? Yaratıkları kestim. Burada bankanın nerede olduğunu merak ediyoruz. Şöyle bak, ışınlan dedik. Ana merkeze geldik. Ana merkezden şuradan yaratıklara giden yol. Bu ablayı hatırladık. Görevi aldığımız gacı bankada hemen ayağınızın dibinde. Şuradaki manita. Burada açalım. Benim buraya koyduğum görev itemlerim duruyor bak. Şu hemen görevlerimizi verelim abi. Neredeydi görevler? Şurada. İyi ya, şunlar iyi denk geldi. Ayıktık mevzuyu. Siz de böyle yapın. Bu adamda da görevler bitti. Şimdi başka NPC'lere Yolculuğa çıkıyoruz. Quest diyor. Bunda da bitirmişiz görevleri. Başka nerede görev var abi? Bu potçuydu. Bu ablamızda da bir şey yok. Evet. Görev bitti. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde dur kapatmadan. 2 saattir skill açtırma diye bir şey arıyorum. Yok abi, öyle bir şey yokmuş. Okçu mu olacaksın? Archer'a ya da Asas'a geliyorsun. Bak. Şurada 6 5 4 bak. İstediğin kadar veriyorsun. Sonra apply diyorsun. Tak. Direkt skill açılıyor. Öyle skill açtırma falan yokmuş. Evet. Şimdi gidiyorum. Bir dahaki videoda görüşeceğiz. Arayı çok açmam. Ben de oldukça heyecanlı ve meraklıyım. O kadar rem aldık, oynayalım ya. Allah'a emanetsiniz. Abone olmayı unutmayın ha.